Sonsuzgen nedir? Sonsuzgen, matematikte kenar sayısı sonsuza giden bir çokgeni ifade eder. Bizim için sonsuzgen, felsefenin derinliklerine inmenizi sağlayacak bir kanal. Çokgenin her kenarı bu kanalda felsefi bir düşünce. Sonsuzgen'deki podcast serilerimizde varlık, bilgi, etik, metafizik, din, bilim ve diğer temel felsefi konuları ve bunlarla bağlantılı problemleri kapsamlı ve özgün bir tarzda tartışıyoruz. Kötülük problemi, reenkarnasyon, yapay zeka, dünya dışı zeki yaşam, deizm, ateizm, veganizm, kuantum ölümsüzlük ve daha nice konu felsefi, akademik, tarihsel, teolojik ve popüler düzeyde inceleniyor, tartışılıyor. Her bir podcast bölümümüz bu evrensel konuları incelemek ve felsefenin karmaşık dünyasını keşfetmek üzere tasarlanıyor. Bu çerçevede söz konusu problemlere ilişkin felsefi teorileri, argümanları, tarihsel gelişimlerini ve günümüzdeki etkilerini içerecek şekilde ele alıyor, konuları diyalektik bir zeminde sentezliyoruz. Gelin siz de Sonsuzgen'e abone olun. Daha fazla düşünce için sizi Sonsuzgen'e bekliyoruz.